Mesela,
Mesela bitirme korkusu diye bir kavramdan bahsediyorlar.
bitirme korkusu mu? İlk defa duyuyorum. Nasıl yani?
Şöyle, e, bir işi bitirmek demek, onu artık tamamlandı diye sunmak demek ya. Bu aynı zamanda onu eleştiriye açmak, belki başkalarının beklentileriyle yüzleşmek anlamına geliyor.
Ha, anladım. Ya beğenilmezse, ya yeterli değilse gibi endişeler yani.
Aynen. Kaynaklar diyor ki, bu yüzleşmeden kaçınmak için bilinçsizce işi bitirmeyi erteliyoruz. Kendimizi başka şeylerle, başka meşguliyetlerle oyalıyoruz. Hatta bir yazar daha da ileri gidip bitirmenin getirdiği o boşluktan, yani peki şimdi ne yapacağım belirsizliğinden de korktuğumuzu söylüyor.
Vay canına. Bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Yani bitirmemek aslında bir tür konfor alanında kalmak gibi.
Peki başka ne var?
Bir de tabii ki hepimizin yaşadığı dikkat yorgunluğu.
Ah evet, o meşhur multitasking hali. İşte kaynaklar ona efsane diyor.